Merhaba arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Hani benim bir tane Corelli bisikletim vardı ya. Böyle Corelli. Küçüktü böyle. O bana sığmamaya başladı arkadaşlar. Ben de büyük bir tane Mossa aldım. Koltuğuna bile oturamıyorum. Oturamıyorum da. Ece abla bile oturamıyor. Ama sürebiliyorum. Size video çekebilirim. Ama şimdi değil. Şimdi gece yarısı. Yarın bununla ilgili bir video gelecek. Arkadaşlar şimdi hemen size ben göstereyim bisikleti. Evet arkadaşlar. Böyle büyük bir bisiklet. Canavar gibi bir şey böyle. Bisiklet değil lan, canavar amına koyayım. Bak şimdi kaldırdım ya. on kilodur yarış bisikleti hem yol bisikleti. Şu otuz liraya aldım. Bunlar da ya Claris ya da Toure olacak. Bakın arkadaşlar. Şu benimki to Toure. Claris olsa daha iyiydi. Benimkinin her şeyi Toure. Bakın. on iki on dört vitestiydi galiba. Arkadaşlar bu da şurada sağ gibi bir şey arkadaşlar. Tekerler her zamanki bisiklet tekeri ince. Bu da ince. Frenler Toure. Şöyle şöyle şey yapıyorsunuz. Ondan sonra şu fren kısmı var ya, ona atacağınız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da sıkamıyorum. Aman. Bu daha kolay arka. Şöyle hemen.
Niye?
Anne şuna bak.
Nazlı ferdi çek.
Üç, iki, bir, al.
Video çekiyorum. Jantlar. Kendi jantı. Denedim ben bunu. Bayağı büyük. Nazlı tut bakayım.
Hı?
Şuralar boş olduğu için. İki tane. Frenler Toray. Her şeyi Toray. Bir de kendisi. Şunlar. Biraz rahatsız. Daha yeni açtık. Sürdüm ama. Değil mi Nazlı?
Hı hı.
Daha yeni açtık. Daha bugün. Diyeyim. Evet, bugün de
Emir bu.
güzel bir haberle karşılaştık arkadaşlar. Ve bye bye.
Bye.